Bakın bakın bakın. Bak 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 yaramazlara bak. Gelin bakayım mamanızı yiyin. Gelin hadi. Gelin kuzucuklarım. Kuzucuklar gelin. Mamanızı yiyin gelin. Gelin canım. Alın aşkım. Ay. Tatlı kuzular. Hadi yiyin mamalarınızı bakayım. Hadi. <laughs> Ton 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 ya. Maşallah çok güzeller. Ton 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 tonlar. Pisicik. Gel pisi. Gel. Gel hadi mamanı ye gel. Pisi pişiley. Ton ton. Ton ton bana baksana bir çok güzel şey ya sen. Ton ton. Tontoncuk. Tonton. Merhaba tontoncuk. Geliyorum. Tontonuma bakın. Ay. Şeker. Şeker tonton. <laughs> Çok tatlı ya bu. Bu şekercik şekercik. Ay bakışa bak bakışa. Tontoncuk. Ay. Şeker. Güzel şekercik. Ay şunun şekerliğine bakın ya.
Şurada, şurada yavru kedi var onu çek.
Ya bu, ya bu, ya bu merhaba de. Merhaba de. Merhaba abiler ablalar de yavrucuğum. Merhaba deyin hadi. Ay. Bu şeker şeker. Minik bu minik. Güzel şekercik bu.
Anne şurada yavru kedi var.
Tamam. Minik. Şurada yavru kedi varmış. Oradaki yavru kediciklere de bakalım gidelim. Gel pis pis pis.
Gel. Bak.
Gelin pisicikler, mama vereceğiz size.
Bak.
Ayşe orada mısın? Telin arkasında kalmış. Bak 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 gel. Gel pis pis pis. Ay simsiyah burada. Simsiyah olmuşlar. Şimşiyah pisicik bu da. Gel. Gel pisicik. Hı?
Kızım bize bak.
Kimse yok. Pis pis pis. Piş piş.
Tamam ben de
Piş picik. Pisicik. Güzel pisicik. Ay şekerim. Şekerim benim. Pis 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 pis. Gel pis pis pis. Kaçtı o da. Güzel güzel pisicikler var burada da. Gel pis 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 pis. Gel. Gel pis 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 gel. Gel hadi mama ye gel. Gelin hadi mamalarınızı yiyin. Gel canım. Gel tatlım gel. Gel. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel canım gel. Gel şekerciğim gel. Bak mamalar burada. Al. Hadi ye. Çok güzel ama. Tombik tombik olmuş bunlar. Tombik tombik olmuş benim güzellerim. Tombik tombikler.
Sen de gel, korkma. Sen de gel tatlım, korkma bir tanem. Gel hadi. Ay, şu tombik de her yerden çıkıyor zaten. Şu tombikçik her yerden çıkar zaten. Tatlı tombik o. Bakayım sana tombik. Güzel tombiğim. Selam ver. Pis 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 pis. Ay. Şeker. Şeker. Evet arkadaşlar. Burada da değişik bir kedicik var. O biraz yabani olduğu için kaçıyor. Fazla yaklaşmamızı istemiyor. Tamam, oraya bir sürü mama koydum. Hadi git de ye. Gel. Gel şöyle gidelim bakalım. Başka kimler varmış? Aa, benim pisiciğim de burada. Canım. Güzel pisicik. Merhaba bütün arkadaşlar. Canlı yayına katılan. Tatlı pisicik. Tatlı pisicikler. Gel. Gidiyorum ben. Diğer, diğer pisiciklerimizi görmeye gidiyorum ben. Siz hadi mamalarınızı yiyin. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Diğer tarafta da var bir sürü kediciklerimiz. Bir de onlara bakacağız şimdi gidip. Onlara mama vereceğiz. Sular falan var mı bir bakacağız. Gidelim. Koşalım. Gel hadi.
Ben eve
Ay, bak bu da peşimizde koşuyor.
Şöyle gidelim, ben eve gideyim.
Bu da peşimizde koşuyor tatlı tatlı. Tatlı minicik. Tatlı minik. O da tatlı minik. Şimdi kedi, kedileri arıyoruz şimdi. Bulacağız şimdi gidip kedilerimizi. Bakalım şu tarafta. Şuradaki kediler var mı? Kendi nerede acaba? Çağırayım dur. Kendi. Pis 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 pis. Kendicik. Gel kızım gel. Gel mama saati. Kendi. Gel pis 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 pis. Gel kızım. Buralardaydı ama. Şimdi bulacağız inşallah kendiyi. Genelde buralarda olur o. Sokak sokak. Kediciklerimizi arıyoruz. Mama, mamalarını, sularını veriyoruz. İnşallah bugün de bulacağız. Gel pis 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 pis. Nereye gitmişlerse. Ay. Kedicikler gelin. Pisiler. Gelin hadi. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Ay nereye gitmiş bu kedicikler? Aa geldi bak. Ay benim şayı pişim burada. Bak geldi koşa koşa. Gel tatlım. Canım gel. Nereye koyalım sen mamanı? Gel tatlım. Gel bir tanem. Evet. Çıkmaya başladılar. Gel canım.
Gel bir tanem. Gel. Gel pis pis.
Kendi geldi.
Hmm, evet. Aa, benim kızım kendi de geldi arkadaşlar. Bu da benim kızım kendi. O kadar tatlı, o kadar akıllı ki. Gel. Gel canım, gel. Hepsi geldiler maşallah yavrularımız. Hadi yiyin. Hadi yiyin canlarım. Hadi yiyin bakalım. Mamalarınızı yiyin canlarım. Hadi. Güzel kızım. Anne, anne geldi bak, seni görmeye geldi anne. Seni ziyaret etmeye geldi anne. Gel pis, pis, pis. Gel tamam gel. Bak. Ha, seni mi sevelim? Tamam. Arkadaşlar bu da kendini sevmemizi istiyor. Kızıyor. İlla ki beni sevin diyorlar.
Burada. Ee, geceler.
Pişicikler. Bu da, bu da sarı pisi. Pis pis. Pis pis. Ay ay. Ay kavga etmeye başladılar bak. Bak yaramazlara bak. Bak yaramazlara bak. Kavga ediyorlar. Kavgacı kediler sizi. Ay.
Her gece.
Ay nasıl dövdü, vurdular bak birbirlerine. Bak birbirlerini nasıl dövdüler. Bak bu yaramazlar. Yaramaz. Yaramaz kız bu, yaramaz. Merhaba kızlar, ne yapıyorsunuz?
İyi.
Şimdi de mi pisileri çekiyorsunuz?
Hı hı, çok tatlı.
Seviyor musunuz çok pisiciklerimizi?
Evet, çok minnacık.
Evet ama dikkat edin, elinizi çizebiliyorlar bazen. Bazen sinirlenebilirler, haberiniz olsun. Sen neden kızıyorsun? Ha? Aa, burada var. Gel mama koydum buraya, gel ye. Ay, ay, ay vallahi korktum ha. Ay nasıl dövüştüler onlar öyle? Kızım niye kavga ediyorsunuz siz yavrum? Niye bağırışıyorsunuz yavrucuk? Bak bak bak. Bak yaramaza bak bak bak. Bak yaramaza bak bak bak. Güzel yaramaza bakın bakın. Bakın benim güzeller güzeli yaramazıma. Bu da şayı pişimiz. Sarmal kedimiz çok tatlı. Şeker. Şekerciğim. Bak seni izliyorlar bir tane. Seni görmek istiyorlar bak. Selam ver. Uyuyor. Yorulmuş. Oluş. Oluşum. Aman aman aman. Hemen de yatmaya, sevilmeye hazırlar ki. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak hemen bir gösteri, hemen bir şey. Aman. Tatlım. Şekerim. Dur elimi çekme ama, tamam mı? Bıdım. Bıdım. Tamam ben seni seveyim. <laughs> Çok tatlı bu ya.
Sen çeksene.
Bu çok şeker.
Şekerim. Güzel şekerim. <laughs> Oy. Dur kuzucuğum, dur elimi çizeceğim. Dur kuzucuk dur. Tonton kuzu seni. Seni tonton seni. Seni tonton seni. Seni yaramaz tonton seni. Öbürleri nerede, gittiler mi? Hemencik böyle yatıyor arkadaşlar, onu sevelim diye. Bak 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 bak.
Peki anlamı lazım.
Oyuncu kedicik.
Niye küfür ediyoruz? Anlamı lazım.
Minnoş. Tatlış. Bunlar kedicik arkadaşlar. Seven kedicikleri sevenler bakabilir. Pardon arkadaşlar. Boş adam derken ne demek istiyorsunuz? Boş adam değilim. Allah'a çok şükür işimiz gücümüz var ama bu tatlışları görme, görmeleri lazım herkesin. Bu tatlışlarla ilgilenmeleri için açmamız lazım.